Merhabalar dostlar, arkadaşlar üyelerimize özel listeleri yayınlıyoruz biliyorsunuz bunları tabii sadece üyeler görüyor ama diğer abonelerimiz de bunlar arkadaşlar ileriki zamanlarda görebiliyor. Şu anda olduğu gibi. Bakın arkadaşlar bu üç haftalık liste beş Temmuz'da başladı. Son tarih yirmi beş Temmuz, üç gün sonra bitiyor Cuma günü. Baktığımız zaman bakın yüzde altmış beş, yüzde kırk iki, yüzde yirmi beş bir sürü hisse arkadaşlar yüzde on ve üzeri ve yüzde borsamız aynı dönemde yüzde üç nokta doksan dört en yüksek değerini görürken ki kapanışta üç nokta otuz bir bugün itibariyle yüzdesi olarak bizim arkadaşlar birçok hissemiz bundan yüksek. Hatta portföyüm yüzde yirmi bir nokta sıfır iki, yani burada yirmi bir tane hissenin arkadaşlar ortalama kazancı yüzde yirmi bir nokta sıfır iki, borsanın neredeyse altı katı arkadaşlar. altı katı civarında. Kapanışa göre de bu en yüksek değerine göre bakın arkadaşlar yüzde yirmi bir en yüksek değerine göre, yüzde üç nokta doksan dört en yüksek değerine göre. Bu da kapanışa göre arkadaşlar. Kapanışa göre beş kat civarında. Bu üç haftalık liste. Yine üyelerimize özel hazırladığımız listede arkadaşlar bakın burada gördüğümüz kadarıyla yine yüzde kırkın üzerinde İmaş Makine dahil, İCUX dahil arkadaşlar bayağı bir giden var. Şimdi gördüğümüz kadarıyla yirmi yedi hisseden sadece iki tanesi borsamızdan daha az tepki hareketi gerçekleştirmiş gözüküyor. Ve toplamda arkadaşlar yüzde on nokta doksan altı, bakın daha ikinci haftasını bitirmeden yüzde üç nokta on birde borsamız portföyümüz yüzde on nokta doksan altı ve arkadaşlar şu anda devam edemem. Tabi bunları kimler görüyor? Üyelerimiz görüyor. Siz sadece arkadaşlar belli kısıtlanmış olanları görebiliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman üç tane hissemiz yüzde onun üzerinde değer kazanmış. Sadece bir tane hissemiz yüzde ona yakın arkadaşlar. Ve borsamızın sadece otuz beş hisseden sadece altı tanesi, yedi tane mi? iki, dört, altı, yedi tanesi borsamızdan aşağı ama hiçbir de negatif arkadaşlar olmamış. Yani hepsi de kapanış değerini iki gün önce, geçen cuma günküne göre arkadaşlar artı değerde kapatmış gözüküyorlar. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar siz de listelerimizi görmek istiyorsanız üye olmayı unutmayın aşağıdan. Bakın borsamız yüzde üç nokta sıfır üç en yüksek değerini görürken iki gün içerisinde biz yüzde beş nokta altmış üç arkadaşlar. Bayağı iyi. Portföyümüz arkadaşlar bugünkü kapanışa göre üç nokta yetmiş iki değer kazanırken e, borsamızda iki nokta kırk bir ile kapatmış geçen cumaya göre artı olarak. Hayırlısı olsun bakalım. Üye olmayı unutmayın arkadaşlar, destek anlamında en azından listeyi de görme şansınıza sahip olursunuz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.